Hayırlı geceler kardeşlerim. İlginç insanlar var, ilginç yorumlar var cidden. Hangisine dönelim, hangisinden bahsedelim bilmiyorum ama cidden bir akıl tutulması yaşıyoruz. Sabahleyin dün geceyle ilgili o Madleen teknesinin Gazze'ye yardım götürürken oradan botlarla, helikopterlerle baskın yapılması ve sadece içinde sivil yolcuların bulunduğu ve herhangi bir bombanın, silahın olmadığı, yardım malzemelerinin olduğu bu tekneye operasyon düzenlendi. Tekne alıkondu. Buraya kadar her şey normal ve aslında bir bakıma güzel. Çünkü ne dedik dün gece? Bu tekne bir bakıma bizim yapamadığımız birçok şeyi, suskunluğumuzu, pısırıklığımızı, bir bakıma elden bir şey gelmiyor deyip de sus pus oturan birçok insanı hem harekete geçirmek hem de onların sesine ses olmak, onların adına dünyaya bunu duyurmak için gitti. Ama sabahleyin çok ilginç yorumlar, sosyal medyada paylaşımlar gördüm. Bir akıl tutulması yaşanıyor. Şimdi öyle bir hale gelindi ki insanlar sadece yapılan şeyi eleştirmek ve bunun altında bazı oyunlar var mı, tuzaklar var mı, farklı amaçlar var mı? Bunu izlemeye ve buna yoğunlaşmaya başlıyorlar. Evet, bundan prim yapanlar var. Tamam da şimdi bunlara bunu alet etmeyin. Neymiş eleştiri biliyor musunuz? Bu teknede 13 kişi varmış efendim. 13 şunu simgeliyormuş, şeytanın şu hareketini simgeliyormuş, kötülüğü simgeliyormuş. Bilmem hangi hesaba geldiği zaman bu 13 rakamı işte bilinerek bunlar yapılmış. Bu bir oyunmuş efendim bu tekne. Yani 800 milyondan fazla paylaşım alan, Gazze'deki açlığın, oradaki trajedinin öne çıkmasına sebep olan ve milyonlarca insanın şu an kendi hükümetlerine, kendi vatandaşlarını kurtarmak için baskı kurmasına sebep olan böyle bir durumun ardından 13 rakamına takılıyoruz. Efendim, gemideki bir kişi Hristiyanmış veya onun bir paylaşımında şöyle şöyle hiç tasvip etmeyeceğimiz bir şeyi tasvip etmiş, böyle bir yorum yapmış. Bu bir oyunmuş. Bu onların oyunuymuş.
Arkadaşlar, ben tüm fikirlere saygı duymaya çalışıyorum ama katılmıyorum bazı şeylere. O da şu. Maalesef artık biz insanlar, özellikle maalesef diyorum bize ait bir hata bu. Hiçbir şeyi beğenmiyoruz. Alimin ne kadar alim olsa da alimliğini beğenmiyoruz. Doktora gidiyoruz, ihtiyacımız oluyor. Doktor kadar bilmememize rağmen doktorculuk oynuyoruz ve doktoru beğenmiyoruz. Mimarı beğenmiyoruz. Abi, birileri bir şey yapıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Oturuyorsun ama yapılanı da beğenmiyorsun. Bu şuna benziyor. Açım, açım, açım. Sana getirilen yemekleri yemiyorsun, beğenmiyorsun. O tuzluydu, bu yağlıydı, bu yanlış pişirildi ama sen de bir yemek ortaya sunmadığın gibi sadece açım, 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 açım diyorsun. Bu aynen buna benziyor. Ben merak ediyorum. 13 kişi gitti, bu şeytanın şu şeyiydi, yok efendim içindeki birinin paylaşımı buydu, bu bir oyundu diyenler. Siz ne yaptınız? Çok merak ediyorum. Ne yaptınız? Ha, bir şey yapamadıysanız bunun bir oyun, bir tezgah olduğunu düşünenlere söylüyorum. Siz tekneye doluşun ve gidin. Daha iyisini yapın. Onlar oyun olarak yapmıştı. Her şey bir kurguydu. Siz kurgu olmayan şekilde buyurun. Yüreğiniz, cesaretiniz varsa çok zor bir şey değil. Toparlanın, gidin. Oyun olmayan bir senaryo gerçekleşsin. Ama yok. Sadece yapılanı eleştirmek. O kadar kolay ki. Bir konuşmacının bir saat belki süresi var. 30 saniyelik, hatta 3 saniyelik bir yanlışı o bir saat alıp götürüyor. Bu hayatımızın her alanında maalesef böyle nankörüz ve bir şeyleri görmüyoruz. Yapılanı beğenmiyoruz. Ve o konuda uzman olmadığımız halde ondan daha iyisini yapabileceğimizi iddia ediyoruz ama boş. Bundan yıllar önce bir büyüğümün söylediği gibi, oğlum diyor, nasıl olsa şu kişi mübalağa ediyor veya amiyane tabirle efendim sallıyor, nasıl olsa diyor karşısı Harran Ovası, sesi yankı yapmaz, kim görecek? Bizim Müslümanlara da acayip şeyler oldu. Bir tanesi ne yazmış biliyor musunuz? Ya dün o kadar dua ettim o 13 kişinin sağ salim oraya gitmesi için. Boşuna işte o kadar arkadaşlarıma mesajlar attım. Ne için? Şu paylaşımı yapalım. Meğer arasında bir tane şu varmış. 13 kişilermiş. Bilmem şu oyunmuş. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Çok enteresan gerçekten. Anlayabilmek mümkün değil. Bundan yıllar önce ne kadar eleştirsen de Çağrı filmi yapıldı. Tamam mı? Evet, eleştirebilirsin diyorum ya bak, eleştiri ayrı bir şeydir. Ama onunla beraber iyi yönlerini de ne yaparsın düşünürsün. Ama bizde böyle bir şey yok. Daha iyisini yap buyur. Başkası üretiliyor mesela. Yok onun arkasında şu var, orada gizli bir mesaj geçirmeye çalıştılar. Böyle böyle ne yapıyorlar biliyor musunuz? İyilik yapmaya çalışan bu kardeşlerim kötü niyetten bunu yapmıyorlar. Aslında kötülük yapmış oluyorlar. Bu boykot ürünlerinde de aynısı oldu. Yine aynı grup sosyal medyada neler dediler? Ya bir boykotla adamlar şunu mu yapacak? Bir başkası dedi ki dua ediyoruz işte oradaki kardeşlerimize. Ya duayla şu mu olacak? Bir başkası çıktı. İşte hashtag dedikleri etkileşim, sosyal paylaşımla ilgili. Ya onunla işte bu zulüm durur mu? Peki siz ne yapmak istiyorsunuz? Sizin amacınız ne? Oturmuş, kendi rahat koltuğunuzda pişmiş kelle gibi sırıtarak, çekirdeğinizi çitleyerek, çayınızı demleyerek, bayram planları, tatil planları yaparken ey Müslüman kardeşlerim, o insanlardan bahsediyorum, eleştirenlerden. Siz ne yaptınız ve ne yapmayı planlıyorsunuz? Buyurun, biz bu kadarını yapabiliyoruz. Ne kadar oyun gibi gelse de, ne kadar size rakamlar artık ne kadar boş vaktiniz varsa nelerle uğraşıyorsunuz, buyurun daha iyisini yapın. Yine bu mevzularla ilgili, Gazze ile ilgili protestolar düzenleniyor. İsveç'te, Kanada'da, Meksika'da, Brezilya'da, Güney Kore'de. Yine aynı grup bu teknedeki mücadeleyi veya şunu bunu beğenmeyen grup diyor ki ya 100.000 kişi neredeyse toplanmış, soğukta tir tir titreyerek, bazıları işte gayrimüslim, kimileri farklı görüşlere sahip ama orada yapılanın zulüm olduğunu protesto ediyor ve biz Müslümanlardan daha dobra dobra bir şekilde yapıyor. Tamam. Hemen aynı grup yazıyor. Ya siz buna bakmayın, Brezilya şöyle diyor da aslında onlar da şöyle. Bu kafayı değiştirmezseniz siz başınıza daha büyük belalar gelecek. Bu büyük belalar deyince insanlar deprem, şu bu felaketler diyor. En büyük felaket bu kafayla ahirete gitmektir. Sadece eleştir, yorum yap, hatayı ara, felaket tellallığı yap veya kehanet işlerine gir. Acaba ardında bir şey mi var, şu cümlesini alsak böyle mi diye. Ya adam öyle hale gelmiş ki Ne boykot ediyor, ne sosyal medyada paylaşımlar yapıyor. Çünkü bunların gereksiz olduğunu düşünüyor. Peki ne yapacaksın abi? Bir B planın var mı? O zaman sus. Destek olmayacaksan en azından köstek olma. Çok affedersin, öküzün altında buzağı aramak tabiri var. Elden bu geliyor şimdilik. Siz daha iyisini ortaya koyun. Daha büyük katılımlarla oradaki zulmün bitmesini istemiyor muyuz hepimiz? Ya bunu bir ateist veya senin, benim evet tasvip etmediğim bir şey yapan insan, bir sanatçı diyelim. Ben dinlemiyor olabilirim, izlemiyor olabilirim. Ama önemli olan oradaki zulmün durması mı? Evet. O zulmün durması için slogan atan, yazı yazan, hangi mesleği yapıyorsa yapsın. Tamam. Bir şekilde bir kişinin daha duymasına bu zulmün vesile oluyor mu? Ve doğruları söylüyor mu? Bunun neresinde yanlış var? Esasen utanmamız gereken ne biliyor musunuz? Hem eleştiriyoruz, şucular bucular şunlara bak şöyle bir yorumu var falan diyoruz. Be kardeşim düşünsene, onlar kadar bile olamadık. Onu düşün. Eleştirip duruyorsun ya, işte elin gayrimüslimi, şusu busu bunlar. Bunların planı vardır. Ya elin o anlattığın o gayrimüslimi Türkiye'de veya Müslüman sayısının çok fazla olduğu ülkelerin toplamından daha fazla şu anda insan olarak sokaklarda yerini aldılar ve sosyal medyada kararlılıkla devam ediyorlar. Bunu bir bilelim, oldu mu? Kendimizi dev aynasında görmeyelim. Allahu alem, Gazze şunu da gösterdi. Artık güneş farklı yerlerden doğuyor arkadaşlar. Biz bedava geldik. Aslında bu bizim için bir farklı hikmeti vardı. Bu bizim için bir nimetti Müslüman olarak dünyaya gelmek. Ayrı mesele elhamdülillah. Ama hazır gelenlerin kıymeti bilinmiyor. Daha sonradan İslam'a geçenler, şeref bulanlar, İslam'la şereflenenler bunun derecesini, kıymetini daha iyi anlıyor. Aç olan bir insana siz yemekten bahsederseniz o ne var bugün yemekte diye sormaz. Uykusu gelen bir insana hiç konforlu olmayan bir yatak gösterdiğinizde kıvrılır yatar. Boğazı kurumuş, çatlamış susuzluktan, günlerce harap olmuş bir insana ya bu çeşme suyuydu veya değildi demenin bir faydası yok. Bizim yaramız şu an Doğu Türkistan, Gazze.
Keşmir, Myanmar, dünyanın birçok yerinde yaşananlara biz durması için her insanın, insan olanın elinden geleni yapmasını istiyoruz sadece. Ve maalesef Müslümanlar olarak biz bunu yapamıyoruz. Tam olarak yapamıyoruz, birilerinden bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi yöneticileri, onları, bunları, konuları, şu cemaati bilmem neyi, şu iş adamını ama fert olarak ne yaptık bunu hiç düşünmüyoruz. Fert olarak ne yaptık? Allahu Teala biz öldüğümüz zaman birçok şeyin hesabını bize soracak. Onlardan bir tanesi de sana vermiş olduğum imkanı nasıl değerlendirdin? Zengin olmayan, belli bir nisap miktarına ulaşamamış insandan zekat zaten alınmıyor. Hacca gitmesi onun için farz olmuyor, parası olmadığı için o dönem için. Hasta olan bir insan için namazı şöyle kılması onun için bir zorunluluk olmuyor. Oruçta da aynı şekilde. Sen, ben, elden gelenle ne yaptık? Bize verilen ömür sermayesi, bize verilen o meslek her neyse ne yaptık? Önce ben kendi nefsime söylüyorum bunları. İnsanları dışlayarak, ötekileştirerek, her şeyin altında bir oyun varmış gibi zannederek daha fazla tıklanma, daha fazla izlenme, daha fazla para kazanmak için böyle farklı farklı cümleler kurmaya gerek yok. Destek ol, köstek olma ve kendini ne olur artık ağırdan satma. Allahu Teala'nın huzurunda tüm Müslümanlar kardeştir ve eşittir. Kimsenin kimseden takvanın dışında bir üstünlüğü yoktur. Kimse kendini henüz ölmeden cenneti garanti görmemelidir. Dışladığı, kınadığı, selam bile vermediği, dönüp bakmadığı, küçük gördüğü insanlardan daha aşağıda yarın bir hayat yaşayacağının veya yaşamayacağının garantisi içinde değildir. İmanla öleceğimiz de hiçbirimiz tarafından şu an garanti değilken bırakın insanlar ellerinden geleni yapsınlar. Faydanız olacaksa olsun, olmayacaksa buyurulduğu gibi ya hayır söyleyin ya da susun. Allah'a emanet olun.